Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Xbox konsolda e, bu aralar sık karşılaştığım bir sorun var. Bununla ilgili hemen çok basit bir çözüm var. Bunu sizlere gösteriyor olacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi e, oyunlara giriş yapmak istediğinizde, mesela Warzone'a gireceğim, R altıya gireceğim, Cold War'a gireceğim. Oyuna girerken kasıyor, donuyor veya sunucuya bağlanmıyor. Ya bu şekilde ekranda kalıyor. İnternetle ilgili bir sorun olduğunu hissediyorsunuz. Ya da indirmek istediğiniz oyuna gelmiş olduğunuzda buradan kuyruk dediğinizde bakıyorsunuz ki burada hiçbir megabyte oynamıyor. O zaman konsolumuzun internet yapılandırmasını, ağ yapılandırmasını manuel olarak sabit bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bakın burada okta da gösterdiğim gibi N A T türü sıkı ve e, iç dışsal port başarısız diyor. Bunları e, open ve burayı da başarılı yapmamız lazım. Bunun nasıl yapıldığını sizlere bugün gösteriyor olacağım. İlk olarak A, A bölümünden de K, e, sağ tarafa geliyoruz. Aşağıdan da gelişmiş ayarları tıklıyoruz. Daha sonra bu bölüme geldiğimizde ben M A C adres bilgilerimi gizlemek için buraya oku koydum. Burada bakın A geçidi var. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir. Bunu bilgisayarımızı açıyoruz ya da laptopumuzu internet tarayıcısına yazacağız. Ve modeme gidip burada görmüş olduğunuz I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta otuz üçü sabit olarak atayacağız. Ve bağlantı noktalarından da görmüş olduğunuz yetmi, otuz yetmiş dört portunu atacağız. Dışsal olarak atacağız. E, T C P ve U P N P atacağız. Şimdi bunun nasıl yapıldığını gösteriyor olacağım sizlere. Ve bunu yapmadan önce de yapmanız gereken bir noktada burada I P ayarlarına giriyoruz. Sağ tarafta yazan I P numaralarını buraya otomatik değil bu sefer elle gir seçeneğini seçiyoruz ki bir daha makine ya da modem kapanıp açıldığında I P'miz değişmesin, sabit kalsın ve modemden de sabit ayarladığımız I P ile iletişim kursun, sürekli ayar yapmak zorunda kalmayalım. Buraya da o I P adreslerimizi dolduruyoruz. Evet, ilk olarak I P adresimi buraya yazdım. Şimdi alt maske yazıyoruz. Buraya yazdığınız bölüm modeminizin sabit I P'sidir. Arayüze girme I P'sidir. Her modemde farklıdır. Daha deminki ekranda yazan neyse onu yazmanız gerekir. D N S'e Google D N S verebilirsiniz sekiz sekiz ve sekiz sekiz dört dört. Daha sonra bilgisayara geçiyoruz ve tarayıcı bölümüne modemin varsayılan I P'sini yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir benim kullandığım modem. Buraya bilgileri yazıyorsunuz. Şifre genelde modemin altında yazar. Genelde şifre admin T T net'tir.
Evet, benim şifrem admin adminmiş. Sizde de belki böyle olabilir. Daha sonra arayüze girdiğimde burada her modemin arayüzü farklıdır. Genel olarak bulacağım noktaları bulmaya çalışın. Genel güvenlikte genelde olur. Bakalım burada öyle mi? Burada öyle değil. Yönlendirme ayarlarına gelelim. Evet. Bakın D M Z burada. D M Z, D M Z. Buraya Xbox'taki I P adresini yazacağız. Neydi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta otuz üç ve uygula diyeceğiz. Daha sonra U P N P geleceğiz. U P N P. Buraya girdikten sonra da bunu açık yapıyoruz. Otomatik olarak bu sorgu atan makinenin portlarına izin verecek. Bakın burada bir otuz altı yenileyelim. Uygula diyoruz. İzin verdi. Daha sonra port yönlendirmesine gelmemize gerek yok aslında. D M Z yaptık, açtık. Ama isterseniz buraya da yönlendirme yapabilirsiniz. Ama gerek yok. Şimdi Xbox'ta bir teste geçelim. Bakalım orada daha demin aldığımız uyarılar düzelmiş mi? Evet, burada tekrar göstermek istiyorum. Burada U P N P dediğimiz port map tablosunda Xbox konsolda hız testi komutu verdiğinizde buraya gelip yenileme yaptığınızda bu otomatik olarak burada açılması gerekiyor. Bu portlar önemli. Eğer açılmazsa port yönlendirme bölümünden girip kendiniz manuel olarak açın. D M Z'de verdik. Şimdi tekrardan e, test noktasına geçelim. Burayı atlamıştım. Ek olarak söylemek istedim. Evet, şimdi Xbox konsola geliyoruz. Buradan hemen tekrardan ağ bağlantısını, pardon, ağ hızını ve istatistiklerini test et seçeneğini seçerek devam ediyoruz. Evet, sonuçlarımız çıktı. Şimdi çıkıyoruz buradan. Bakın sağ tarafta hemen tüm hizmetler kullanılabiliyor ve N A T türü açık olarak karşımıza geldi. Online oyun oynamaktan önce Xbox konsolda kesinlikle bu hizmet türlerinin bu şekilde olması gerekiyor. Tabi yine de ne olur olmaz N A T türünde test et komutunu verip testimizi yapalım. Bu gibi ayarlar sadece Xbox konsolda var, oyun konsollarında. PlayStation'da bu gibi e, sistematik, bu kadar teknik detaylı ayar menüsü, test menüsü ne yazık ki yok. Dümdüz bir hız testi yapıyor, geçiyor, gidiyor. Bu konsolda bu testi yaptığınızda size bağlantınızın kötü olduğunu ve bunu iyileştirmeniz gerektiğini yansıtıyor, söylüyor. Ve daha deminki yapmış olduğumuz ayarlarla da bunu iyileştirebiliyorsunuz. Oynamış olduğunuz tüm oyunlarda hayati önem taşımaktadır. Kesinlikle kesinlikle bu ayarı yapmadan Xbox konsolda online oyun oynamayın.
E, oynuyorsanız da yani birçok noktada aslında geride kalıyorsunuz. Bunun da sebebi var, farkında değilsiniz. Evet, N A T türü de açık ol, açık ol, açık gibi görünüyor diyor. E, devam et diyoruz ve işlemleri bitiriyoruz. Videomuzdan bu kadardı. Umarım işinize yarar. Vakit ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi Game Pass Ultimate'in vermiş olduğu bu bütün bedava oyunları online'da rahatlıkla oynayabilirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.